Geldik. Hamza'yı bekliyoruz arkadaşlar. Beklemedeyiz. Bir saattir bekliyoruz.
Ya sabahın beşinde gelen varmış.
Aynen. Çok uzun zaman oldu.
Çünkü diyor Ömer geldi.
Gelen mi?
Dördüncü sırada dördüncü sırada ortada adam indi. Dördüncü arkada görmemiz imkansız oldu. Ortada kaldı.
Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak uğruna ölen varsa vatandır. Piyade!
Ay yıldızının ışığı yeter. Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün kızıllığında ısındık. Dağlardan çöllere düştüğümüz gün gölgeye sığındık. Ey şimdi suskun rüzgarlarda dalgalı, barışın güvercini, savaşın kartalı, yüksek yerlerde açan çiçeğim, senin altında doğdum, senin altında öleceğim. Tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim, yeryüzünde var varım. Nereye dikilmek istersen söyle, seni oraya dikeyim.
Kahraman Mehmetçik, günaydın. Nasılsınız? Sizler de sağ olun. Abi. Saygıdeğer misafirler, on beşinci Piyade Eğitim Tugay Komutanlığı Amasya Er Yatağı Peygamber Ocağı'na hoş geldiniz. Şeref verdiniz efendim. Saygıdeğer misafirler, aynı şekilde hoş geldiniz. Şeref verdiniz.
Tek! Onca! Esas duruş! Öne bak!
Şimdi Mert yakala. Şunda olma olasılığı var. Dördüncü kişi. Bakalım.
Geliyor. Ha yok. Bir söz, bir yazdı.
Değil mi? Göz orada. Fotoğrafını çek. Ha.
Tut alır. Selam. Dur. Geri. Bak. Sağa. Sola. Dön. Silah arkadaş dur. Söyleyeceklerimi aynen ve yüksek sesle tekrar et. Barışta ve savaşta. Barışta ve savaşta. Karada. Karada. Denizde ve havada. Denizde ve havada. Her zaman ve her yerde. Her zaman ve her yerde. Milletime ve cumhuriyetime. Milletime ve cumhuriyetime. Doğruluk ve muhabbetle hizmet. Doğruluk ve muhabbetle hizmet. Ve kanunlara. Ve kanunlara. Ve nizamlara. Ve nizamlara. Ve amirlerime itaat edeceğime. Ve amirlerime itaat edeceğime. Ve askerliğin namusunu. Ve askerliğin namusunu. Türk sancağının şanını. Türk sancağının şanını. Canımdan aziz bilip. Canımdan aziz bilip. İcabında vatan. İcabında vatan. Cumhuriyet ve vazife uğrunda. Cumhuriyet ve vazife uğrunda. Seve seve hayatımı feda eyleyeceğime. Seve seve hayatımı feda eyleyeceğime. Namusum üzerine. Namusum üzerine. Ant içerim. Ant içerim. Esas dur. Sağa, sola, dön. Selam. Dur. İleri. Bak. Geriye. Dön. Yerlerinize. Uygun adım. Marş.
Kulakları bile aynı ya.
Tüfek. Bomba. Tören geçişi. Uygun adım. Marş.
Onlar da geliyor.
Şu anda on beşinci Piyade Eğitim Tugay Komutanlığı Bayrak Kıtası ve Tören Bölümü, Tören Komutanı Piyade Binbaşı Ömer Kirik komutasında tören geçişini icra etmektedir.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanların hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkına yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Bir de çok ciddiye almış ya. Çok ciddiye almış oradan.
Neredesin ya?
Sen bu güçlü oydu güç. Efendim? Neredeler? Annemler nerede ya?
Bilmiyorum valla.
İkinci şeyde T T Z A'da.
Herkes buldu birbirini. Kavuştu.
Sen ne yapıyorsun şimdi? Şimdi birazdan gönderecekler. Eşyaları toplayacağız. Bunları vereceğiz. Botları falan veriyoruz.
Tamam. Ondan sonra
<laughs> valizi alıp geliyoruz.
Çek çek çek. Şey aslan kurban olur. Aynen. Evet arkadaşlar, askerimizi aldık.
Tamamlandı.
Gidiyoruz. Ne düşünüyorsunuz askerlikle ilgili?
Askerliğin en güzel yanı bitmesi.
Salih arıyor, al konuş.
Alo. Alo. <laughs> İyi canım, sen ne yapıyorsun?
Yok bu asker kameralıyım. Yok arkadaş para alma dedi, geri getirsen.
Bir, bir mesaj çek, mesaj ya.
Atmadı ya. Açmadı.
Mesaj çek bir.
Mesaj yaz. Uçağın <laughs> dayım.
Sonunda çok büyük uğraş, uğraşlar sonucunda.
Nereye fotoğraf atmışsın amcam diye.
Evet. Evet, paylaştım. Başarılı.
E ben Instagram'ım yok.
Şimdi buradan çıkmak daha zor. <laughs> Arkadaşlar iki saat oldu. Tıkanık. Çıkamadık. Bir türlü törenden uzun sürdü yani. İmdat. Açık.
Açıktır.
E,
Hamsi ha. Ekmek arası hamsi. Bol soğanlı.
Baban acıkmış.
sonunda çıktık. Kurtulduk.
Çok şükür.
Arkadaşlar biz Ankara'ya geldik. Amasya'dan. Dün biraz yoğun bir gündü, çekemedim. Yoldaydık. Şimdi Anıtkabir'e geldik. Anıtkabir'i gezeceğiz askerimizle. Taze asker.
Bir selam vereceğiz atamıza.
Öyle. Şimdi gidiyoruz içeriye doğru.
Evet arkadaşlar, Anıtkabir'e geldik. Nöbet değişimi olacak birazdan.
Hadi gelin orada izleyin.
Çevirmedi. Ya. Çevirmedi.
Evet. Biraz önce yemek olduk, içeri gidiyoruz. Evet, burada sessiz oluyoruz.
Şimdi müzeye gireceğiz. Biraz minikler gelmiş de sıra var. Arkadaşlar burada büyülendim resmen. Her şey o kadar güzel ki.
Marş!
Anıtkabir Derneği'nin mağazası var. Oradan birkaç şey aldık. Müzede de her yeri çekemiyorsunuz kamerayla. O yüzden çok fazla çekemedim. Şimdi nöbet değişimine denk geldik. Birazdan da çıkacağız. Şimdi Finike'ye doğru yola çıkıyoruz. Gezimizin sonuna geldik.
Yola çıktık bayağı.
Aynen, şu an yoldayız Ankara'da.
beş yüz seksen kilometremiz kaldı.
Askerimizi aldık. Anıtkabir'imizi gezdik. Şimdi eve gidiyoruz.
Askerimiz çok garip oluyor öyle.
Bu video da böyleydi. Hadi görüşürüz.
Çok iyi çıkıyor lan.
Sen mi?
Sen.